Karıma benden başka hiç kimse boya süremez, tamam mı? Bu nasıl bir çelişki böyle? 5 yıldır Sakshi'den başka kimseyi düşünemezdim. Şu an yanımda yatıyor. Ama tekrar ona kavuşmanın sevincini bile yaşayamıyorum. Aksiden Purvi'den ayrı kaldığım için üzgünüm. Sadece onu düşünüyorum. Tanrım, ne yapacağım? Geçmişimle mi yaşayacağım? Yoksa şimdiye bakıp mı karar vereceğim? Acaba Purvi şu an ne haldedir? Onu göremediğim için içimde bir huzursuzluk var. Gidip onu görmem lazım. Onunla konuşmak istiyorum.
İçeri gelebilir miyim?
Burası senin evin. Bense...
Niye durdun? Söyle. Söyle hadi. Neyimsin?
Virendra? Virendra. Virendra gecenin bu saatinde bana söylemeden nereye gider?
Biliyorum. Niye durduğunu yani. Sakshi gelince artık seni unuttuğumu sanıyorsun. Yanılıyorsun Purvi. Bütün bunlar neden bizim başımıza geldi inan bilmiyorum. 5 yıl önce Sakshi benden alındı. Sonra sen hayatıma girdin. Ve hayatımı baştan aşağı değiştirdin. Ama seninle yeni bir hayat kurmaya çalışınca geçmişim gelip önümüze duvar ördü. Şu an neler oluyor hiçbir fikrim yok. Ben bugüne kadar sana sadece acı verdim. Her küçük şey için sana ceza verdim. Seni defalarca kez incittim. Tam sana biraz mutluluk verecekken önümüze böyle bir çıkmaz. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bir tarafta Sakshi, bir tarafta sen. Hiçbir şey bilmiyorum. Ne yapmalıyım? Ben kimden özür dileyeceğim bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum Purvi. Ama bir şey net. Şu an benim yüzümden böylesin. Ama ortalığı kasıp kavurmak yerine hizmetçilerin odasında kalıyorsun. Ben seni çok yaraladım. Ben seni aşağıladım. Bana vereceğim bütün, bütün cezalara razıyım hepsine. Söyle hadi. Ne yapayım?
Hatalar için ceza verilir. Dürüstlük için değil. Yanlış bir şey yapmadın. Sen sadece kader tarafından cezalandırıldın. Hepimiz kaderin oyununa geldik. Sen de bir insansın. Kalbinde ikimiz için de yer olamaz. Hem Sakshi'yi hem beni sevemezsin. Ama ben hepsine göğüs gerebilirim. Belki de benim kaderimde senin eşin olmak yoktu Virendra. O yüzden bu zor zamanlarda sabırlı olman gerekiyor. Eminim Tanrı bize doğru yolu gösterecektir. Her şeyi, her şeyi yoluna sokacaktır. Ama şu an Sakshi'nin sağlığı en önemli şey. O yüzden beni merak etme, olur mu? Benim hiçbir şeyim yok. Benim için endişelenme. Ben iyiyim.
Virendra bu saatte nereye gitti?
Ama sen hizmetçilerin odasındasın. Seni böyle... Ben bunu istemiyorum.
Ben de böyle üzülmeni istemiyorum. Şu an en zor durumda olan sensin. Ama hala bütün acılarına rağmen ben ve Sakshi ile ilgileniyorsun. Virendra o, yani Sakshi bunca yıl nerede olduğunu söyledi mi? Neredeymiş o?
Evet, bugün konuştuk. Söylediğine göre bir kabilenin yanındaymış. 5 yıl boyunca komada ona bakmışlar. Biz onun öldüğünü zannederken onun bilinci açılmış. O insanlar da onu alıp buraya getirmişler.
Sakshi neden Virendra'ya böyle bir yalan söylemiş ki? Neden ona bunca yıldır Anjali'nin onu zorla hapsettiği gerçeğini söylememiş? Neden kabileler ve komadan bahsetmiş ki? Virendra, artık gidip uyumalısın. Çok geç oldu.
Gelecekte bizi neler bekliyor hiç bilmiyorum. Bu düğümü nasıl çözeceğim bilmiyorum.
Bir insan hayattaki yolunu bilmiyorsa Tanrı'nın gösterdiği yoldan gitmelidir. Merak etme Virendra. Tanrı bize mutlaka bir çıkış yolu gösterecektir.
Burada kaldığın sürece bir şeye ihtiyacın olursa bana söyle, olur mu?
Tek bir şey istiyorum. Seni.
Beni sadece aklına getir. Ben de karşında belireyim. Burada ne yapıyorsun? Bir şey mi oldu?
Seni aramak için çıkmıştım. Asıl sen burada ne yapıyorsun?
Ben buraya su içmeye gelmiştim.
Su içmek için mutfağa gitmeliydin. Hizmetçilerin odasına neden gittin?
İzin verirseniz ben açıklayayım. Bay Virendra oda sıcaklığında su içmeye alışkın. Ama mutfakta sadece dolapta su var. O yüzden Bay Virendra oda sıcaklığında su içmek için bizim odamıza geldi.
Pekala. Hadi gidelim, yatmalıyız. Çok geç oldu.
Gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.